Mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sadece iki malzeme kullanarak çok pratik bir dondurma yapıyoruz. Dondurmayı hazırlamak için üç adet olgun muz kullanıyorum. Olgun muzları bir kabın içerisine aldım. Üzerine de şöyle yarım çay bardağı kadar süt ekliyorum. Ve bu şekilde iki malzemeyi el blenderından geçirerek pürüzsüz hale getireceğim. Bunu yoğun bir muzlu süt olarak düşünebilirsiniz. Ben çocukluğumda çok severek içerdim. Annem e, muzlu süt hazırlardı. Hepiniz eminim ki hatırlarsınız. Sizin de çocukluğunuzdan hoş bir hatıradır belki muzlu süt. E, o muzlu sütün daha e, yoğun bir halini hazırlıyorum dondurma karışımı için. Pürüzsüz bir hale getirdim muz ve sütü. Şimdi e, muz ve sütü ben marketten satın aldığım dondurma kalıplarının içerisine koyacağım. Şöyle altılı bir kalıp satın almıştım. Normalde bunların biliyorsunuz e, çubukları da var. Fakat ben farklı bir yöntem göstermek için sizlere o çubukları kullanmayacağım. Üzerlerinden çok az boşluk bırakarak muz ve süt karışımını içine paylaştırıyorum kalıbın. Benim elimde ahşap çubuklar var. Bu ahşap çubukları kalıbın içerisine, ortalarına batıracağım. Bakın şöyle ahşap çubuklar kullanıyorum. Benim e, elimdeki çubuklar oldukça kalın, güzel çubuklar. Şöyle ince çay karıştırma çubukları da var. Onları da iki tane deneyeceğim ve sonucu sizlerle paylaşacağım. Şimdi kalıbın üzerine alüminyum bir folyo koyuyorum. Eğer evinizde alüminyum folyo yoksa herhangi bir kağıdı da kullanabilirsiniz ya da plastik bir poşette geçirebilirsiniz. Amacım çubukların düzgün durmasını sağlamak. Şöyle orta kısımlarına birer delik açıyorum ve oradan çubukları geçireceğim. Ahşap çubukları deliklerin içerisine geçiriyorum. Alüminyum folyo sabit kalmalarını sağlayacak. Kızım da ufak olan çubukları geçiriyor.
Evet, gördüğünüz gibi dondurmamı hazırladım. Şimdi derin dondurucuya kaldıracağım ve yaklaşık bir gece derin dondurucuda donmalarını bekleyeceğim. Benim şöyle çok az miktarda bir dondurma harcım da kaldı. Onun için ufak espresso bardaklarım vardı evde, karton. Onun içerisine bir tane denemek adına koyuyorum. Eğer evinizde karton bardak yoksa ya da plastik, e, tek kullanımlık bardaklar var biliyorsunuz. Lütfen cam bardağı yapmayın. Eğer cam bardağı yaparsanız maalesef donarken çatlayacaktır. O yüzden, e, riske girmeyin, asla cam bardak kullanmayın. Ben dondurmaları bulamak için çikolata eriteceğim. Şöyle bir kabın içerisine su koydum ve yavaş yavaş kaynamaya başladı su. Yaklaşık iki yüz gram, yüz elli iki yüz gram kadar çikolatam var. Bitter çikolata kullanıyorum. Ve onu benmari usulü eritiyorum. Kesinlikle tencerenin tabanına değdirmeden eritiyorum. Çikolata yaklaşık otuz altı otuz yedi derecede eriyecektir. Kesinlikle çıplak ateşin üzerine koymayın. Aksi takdirde çikolatalar yanacaktır. Şöyle altına da bir kap koydum ben. Bu şekilde çok daha kolay eridi. Şimdi uzun ve ince bir bardağın içerisine çikolatayı döküyorum. Tamamıyla ağzına kadar dökmeyin çünkü içerisine dondurma batıracağız. Dışarı taşmasını istemeyiz çikolatanın. Karton bardaktaki dondurmayı göstermek istiyorum. Şöyle karton bardağı çıkarttığınızda çok kolay bir şekilde dondurmanızı elde etmiş oluyorsunuz. Ve bir gece derin dondurucuda beklettiğim kaplar içerisindeki dondurmam da hazır. Dondurmayı kolay çıkarabilmek için sizlerle bir de püf noktası paylaşmak istiyorum. Şöyle sıcak bir suyun içerisine dondurma kalıbını batırırsanız yaklaşık da bir beş on saniye kadar daha fazla olmayacak şekilde bekletirseniz dondurmalarınız kalıptan çok daha kolay çıkacaktır.
Şöyle altından tutarak üstünden de yavaş yavaş hareket ettirerek dondurmayı çıkartıyorum. Bakın çok kolay bir şekilde çıktı. Şimdi hiç beklemeden çikolatanın içerisine batırdım. Fazlasını çikolatanın kenarına sıyırabilirsiniz. Ve hazırladığım dondurmayı yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Hemen hızlı bir şekilde çikolatanın donduğunu göreceksiniz. Ama yine de hazırladığınız dondurmayı derin dondurucuya kaldırmayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdi ben sadece üç tanesini çikolataya batırdım. Geri kalanını açıkçası o şekilde tüketmeyi tercih ediyorum. Ve çikolataya batırmak sadece ufak bir öneri sizler için. Kesinlikle yapmak zorunda değilsiniz. Ben dışarıdaki dondurmalara benzemesi adına bunu bu şekilde sizlerle paylaştım. Evet, dondurmam hazır. Bakın gördüğünüz gibi üstteki çikolata hemen donmuş. Ama yine de bu şekilde ben derin dondurucuya kaldıracağım. Umarım siz de bu tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.